Çengel genç, şengel genç, şengel genç Gel gel otur Gel gel ilk defa bu arada Kulak gibi da ağırlıklı İlk defa beraber yapıyorsun. yayın Gerçekten mi? Hiç ya yapmadık ya, mı? Ya ya ben hiç tüy şey çiğni yapmadık Canlı live Canlı kank. Dur bakayım bekle Oğlum sen yayıncı olmuştun bu ne? Güzel mi lan? Bu televizyon çok yukarıda gibi ama Kanka sarıyor biliyor musun? Kanka böyle kalacaksın Yok koltuktan izliyorum sadece zaten <laughs> Ben de Gar'la olan editi izliyordum. Gar görevlisi ve foyu Friendship show diye. Bir aç <gülüyor> aç. <laughs> Tiket getirecekler. Ve Marketlerden isteyin. Kanka hayır. Topluca kafayı yemişsiniz ya. Orada ne yapması gerekiyordu kanka? Ayşe içtikten sonra. E, El la söylemesi gerekiyor. Hayır ama. Ne <laughs> <laughs> şey söyleyeceğim? Şu çok komik değil mi? <laughs> Bir dakika. Ne, ne, diyeceğimi de bilemedim. Ne ben. mıydı? <laughs> Mustafa Aklı Hazreti'ye sordu. <laughs> Ela Kıvırı'nın adı <laughs> Sen şey diyorsun, şaşı, şular var. Mustafa <laughs> Ağa'ya <laughs> <laughs> Ela yaz. <laughs> Herkes şaşı böyle. <laughs> ya evin aynısını bulmalarına şok oldum. Daha düşük bir kenarlı. <laughs> Bu arada inanılmaz arkadaşlar. Uzun zaman sonra yani biz Efe'yle buna... Sana bir şey söyledi mi? Bak, herkese söylüyorum. Buna güldüğüme inanamıyorum. Ama çok komik. Ya ben şeyde falan da davranıyorum. Ben açarken güldü, güleceğimi yemin ederim düşünmemiştim. <laughs> <İşte yaptım. gülüyor> ben böyle basit şakaların hastasıyım. Herkesin şaşı olması çok komik bu arada. İnanılmaz. <laughs> <laughs> Şarkının şarkı, şarkı <laughs> adını ela olup herkesin şaşı olması. Ben artık bu festivale insanlara... <laughs> Gözlerime bak, yalan söyleme bu kez. Yalan. Bu kez gözlerime bak, yalan söyleme. Yalan. Baklarıma göz yalan kezlemeci. Nasıl oldu? Sözlerine kandım, kandım sözlerine bu. Nasıl oldu? Çok korkuyorum Yusuf peşimde. Çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la. Yandım hep, yandım hep, yandım hep, yandım hep. Yandım, hep. İnsanların çektiği nasıl okey diyor anlamıyorum ya kas mı bu? Mesela o kesin kas. Tabii canım kesin kas. Cheap kast. Dur sonuna geliyorum. Alda yani uzun izledi. <laughs> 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 Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Sen Şeffaf Kargo videosunu izledin mi? <gülüyor> <İzledim> <gülüyor> çok iyi. Çok iyi. Oyna kafeyi izledim ben. Oyna kafeyi bilmiyorum. Dur onu izletip sonra ben. Evet. Ben oyna kafeyi. <laughs> Bir sorun olacak. Ben pes the wake. O. Pes the wake. Ama bu şakayanız da. Lanız ölçe. Pes the wake. Pes the wake. Aranızda <laughs> aranız <laughs> ülker. <laughs> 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 <çikolatalı. gülüyor> <laughs> Çikolatalı, <laughs> sohbeti, sevmeyen var mı? Var mı? <laughs> Sadece ben bunu merak ediyorum. Teşekkürler. İyi günler. İnanılmaz bir çocuk. Çok, çok çok iyi. ya çok ben çok... bir de Batı Ordu'ya çok diyorum. Batı Ordu'yu gördüm. Batı Ordu'ya ben de çok gülüyorum. Şey, şey yapıyor ya. <laughs> Aşkı memnun kalır. O çok iyi. Dur bekle. Arkadaşlar bu arada şeyleri, videoları video paylaşımı atın. Oradan bakarız. Ne var ne var ne var? Bu var. Bu <laughs> Söylersem aynısını tekrar edeceğim. Tamam mı? Tamam. A A B B C C B. D D <laughs> Voy uno, Ya git kimse bana inandıramaz <laughs> <laughs> gerçekten kurgulanmadığını Kim o? Lele Pons ya Lelepons değil lan Lele Ne diyorsun ya? Ya ben tanıdım Kazeden. Bu Lelepons mu? Evet son hali Lele Pons'un son hali inanılmaz. İspanyol şarkıcı şu an Lele Vakıf bak Neslihan. <laughs> bugün bir tane animeye başladım. Voleybol animesi. Nasıl bir şey? Kanka inanılmaz saçma. Tane... Topu çıkartıyor. 7 yedi, yedi, tane insanın suratına zoom giriyor. <laughs> ben bir tane basketbol animesi buldum. Kuna Kuna Basket. Evet. Nasıl? İzledin mi hiç? İzledim. Güzel. Ben Kuna Kuna Basket'i izledim bugün. Peki Galaktik Futbol'un tadını veriyor mu? Kanka. Galaktik futbol çok, ben şu an izledim mesela geçen hafta böyle bir oturdum Galactic bir Football. 10 bölüm falan bile izleyemedim. Ben böyle şey falan hatırlıyorum, çok güzeldi görseller. Evet çok güzeldi. Ya, yarrak gibi kanka. Harbi mi? Aç o zaman e için e mi öyle geliyor? O zaman için öyle geliyor Anladım. En iyi şu an Tower of God diye bir animeye başladım, o feraket. Spor animesi izlemek istiyorum. Tamam o voleybolu izle kanka, tipler Hadi çok he. garip. Hatırlamıyorum şu an. Yaz bana Whatsapp'tan. Hi Chance Ball ya, bir diyor 10 diyorlar. saniye izle anlayacaksın. Direkt mesela bir yerden top çıkıyor kanka. Hayır ki abi. chance ball yaz. Chance ball da yaz. Aç ya. Aç ya bir tane başla anime. Kanka güzel bence bu arada. Kanka bir de ıı, diğer karakterle <laughs> direkt teleport götüyle hadi Doğru. biraz izleyelim Bama. ya Arap götü. ya bir tane. Buna inanmıyorsun değil mi? Kanka bu net kurgu. Tabii canım. Net kurgu. Bence yani kurgu. böyle bir şey yani ben şurada iki tane seslen bir şey kursam ama şu gerçek 500 bin mesela var. bak, var. Şu gerçek mesela. Neydi? Moda cama Şarpan o şarpankos. kanka o gerçek o gerçek. La şu işte. Şu. Bana şu, şeyi... şu, şu. Kanka <laughs> bu ağır. Kanka bir şey söyleyeceğim. Şarkı... Gerçekten bunu kim kurguladıysa büyük bir vicdansız. Tam şarkının patladığı yerde kadının camı <laughs> Kafası cama sıcama vuruyor. Harbiden ayıp yani <laughs> anladın. Öyle yapmaz. Buraya mı girsek buraya mı girsek? <laughs> <laughs> buraya Buraya Şey Mesela bu kurgu mu sen? <laughs> bu kurgu değil bu tamamen dami. Sana bir şey söyleyeyim. <laughs> Avengers <Abel giriş> ya. <laughs> David Copperfield. Bir şey diyeceğim buraya An... mı gireyim buraya mı gireyim dediği yerde yani. Hani... Az daha zorlasa geçermiş içinden bu adam. Buraya gireyim <laughs> anne çok Kanka orada kapı mı var? Orada kapı mı var? <gülüyor> <gülüyor> Kanka üzülürsün. Cam, cam kapı var cam adam? kapı var. Bir şey diyeceğim cam <laughs> ama o bu kulp değil değil mi? Kulp işte kapı çekme kulpu. Kanka hayır onun ona da çarpıyor o zaman yani. Orada bir şey yok bence. Var lan cam kapı var oğlum. Neye çarpıyor? Havaya mı çarpıyor? Türbülansa mı giriyor Herhalde bunun çok kötü acıyor. İnan ina, buna inandık. Buna inandım ya bu. <laughs> Kemal hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar ismini söyleyemedim. Şey yapamadım. Şey, hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, hardır ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. <laughs> hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar, biraz kızdım, özür dilerim. <laughs> Salih, hoş geldin. sıkı sıkı sarılık var istiyorum. Biraz gözüm özür dilerim. <laughs> Biraz kızdım özür dilerim çok iyi değil mi böyle bir anda? Bayağı iyi bu arada. <gülüyor> <gülüyor> Ama <laughs> demek ki ATV videosuyla inanılmaz. Ben... Biraz sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum. <laughs> yazıyor biliyor musun? Son günlerdeki DM'ime. Evet ya. Yeter arkadaşlar artık Cemal, Can oy at. Cemal Can'ı oy at, Berkan'a oy at. Ya Aga. <laughs> Yasin'e oy at, Nisa'ya oy at. Full. Biz benim. Cemal Can fan club olarak bu hafta sizin de paylaşmanızı öngörüyoruz. Aga. <laughs> Deli misin ya? Salsana beni. <laughs> <laughs> bir tane kız şey dedi tweet atmış ya. 55 SMS Cemal'e attım. 10 SMS Yasin'e attım. <laughs> bir tane sayfada paylaşmış. Kimin şampiyon olmasını istiyorsun amına koyayım diye. Yani full DM'im böyle. Kanka hakikaten bugün büyük oylama için bize yardım edebilir misin? Ederim. Ama kim için? Ederim. Merhaba bu akşam bir perşembe itibariyle iki gün büyük oylama olacak. Cemalcan'ı finale taşımamız için son şansımız. Abi Acun bütün her şeyi oya mı bıraktı? Artık böyle bir sistem Anlamadım mi var. Anlamadım ben de. Yani bu büyük oylamanın mantığını arkadaşlar? Bize anlatır mısınız rica etsem? Nedir büyük oylama? Ne oluyor? Ben hiç izlemedim. Direkt şu an hani sanırım 8 kişi vardı en son baktığımda. Ee, bundan sonra bu oylama ile devam edecek. Her şey oy performansa bakmıyorlar. Making money. Ve para yapıyor. Durmuyor. Son dörde kadar bu oylamalar geçerli olacak. Son dörde de bileğinin hakkı... Final garanti oluyormuş dört kişi için. Anladım. Bu oylamalarla. Anladım. Anladım. Anladın Ne bileyim ya. Ne diyorsun sen ya? Çok kötü. Ya. ya. Çocuklar, Çocuklar geldi, geldi mi? Geldi geldi. Nerede? Yetkililer yani yanda var? Armanda var mı? Aha. Geç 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 geç. <laughs> ya niye diyorsun sen ya? Allah Allah. Mustafa mı? Allah Allah. <laughs> Benziyor. Mustafa 55 yaşında Mustafa. Seyim karakter. Sınır. <laughs> ya yapma hadi at, at, at Bir şey söyleyeceğim. Yarın YKS var. <laughs> o zaman erkenden uyuyalım. <laughs> Hayır. YKS, yarın YKS'si olup şu an burada olan yoktur diye tahmin ediyorum. Var <laughs> bence. Minimum bak herkes LGS. Var. LGS ne? Lise geçiş sınavı. Ma. LGS lise geçiş sınavı mı? İlkokullular mı giriyor yani? Anladım, anladım. Ha, o zaman salın. Zaten onlar yok burada. <laughs> lise. Oğlum lise ne kadar uzakta ya artık bizim hakikaten, hayatımızda. Ya, hakikaten öyle bu arada. Üniversitenin de aslında uzak olması lazım da. Ben üniversiteye hala çok yakınım. Ben de yakınım da. Ben bitiremeyeceğim. Daha ilerlemiyor bitire ya. Arkadaşlar. Ama ittireceğim yani ben şey yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yarın Bakın Lengi mühendis adam var. bile saldı buraya iş iş yaptı artık. Vallahi de salmadım bak devam ediyorum anne. <laughs> anne Batcan şaka ayda yapıyor. Ayda teyze bana anlattı dedi ki bırakacağım okulu tipik şeyiz <laughs> oldu. Ya yani. bir şey söyleyeceğim bu istek ne alaka ya? Ice vs Critical Freestyle'a çarpmış. Critical yazdı o freestyle'a. Evde yazdığın yani kelimeleri freestyle'da sallayacaksın. <laughs> YKS korktum bir hafta Ansar var. Ansar Zorsuz Zeya'da freestyle izlenmez mi? Ne o? Yaptığın rap zaten bok. Ha anladım. Tayfan Yemiş Yemiş'e şu an anladım. Zeyada, Zeya'da bir kumanda. <gülüyor> <gülüyor> Selamlar abi. Youtube'da edit videoları üretmeye çalışıyorum. Göz atarsan çok mutlu olurum. Suicide attempt <laughs> atmış bunu. Ne bu Nasıl abi? Nasıl yani ya? Merak ettim. Bu videoları izleyip intihar edeceğiz herhalde. Ne kanka? Vallahi on numara edit. Kanka çizgi film seninse on numara olmuş. <laughs> yani, hani çizgi filmi sen yapmadıysan 2-3 tane ufak sıkıntı var onu söyleyeyim sana. <laughs> Tam diğerini aç <açalım>. ya. Barış olsun. <laughs> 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 kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş ha. He, hep yap bundan. Çok kötü. <laughs> <laughs> Lia ben kademe 1 ile 3. ay ne 3. ay kutlu olsun. Nice güzel kanka, Kanka lütfen atılan bütün videoları izleyelim. Ve şarkıları da dinleyelim. Tamam, Abi olur. şöyle şarkım var dinler misiniz? Ama sert yorum istiyorsanız anladınız mı? Anladım mı? Öyle hani. <laughs> ha bunu izleriz tamam kalsın kenarda. Odisever 100 bit yollamış. Hazır BG'de gelmişken benim dozluk videoyu izlememiz yok mu? Ne o? Nasıl? <laughs> Kanka inanılmaz bir video. Tabii ki izlerim. Her zaman izlerim bu videoyu. Mahmut abi bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlar mısın? 18'ime girdim ve varsa tavsiyen alırım abi. Şimdiden teşekkürler. Iyi yayınlar abi. Kardeşim yani 18'ine girdiysen e... Git bir alkol iç. <laughs> <laughs> ekliyet al ekliyet. <laughs> Sen 24 ne ettin yoksun abi. Kanka evet ya. O birazcık tadımı kaçırıyor. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Şey yap. Mahmut. Canını çok sıkma yani. Onu bu yaşlar bir daha gelmez bak. Takıl kafana göre. Aynen aynen. Ee... Live fast die young bro. Yok. <laughs> Yok kanka. Berkcan abi şaka yapıyor şaka yapıyor. <laughs> Can kardeş 100 bit yollamış. İyi yayınlar dilerim. Kral BG'ye de selamlar olsun demiş. Cancım hoş geldin. Çok teşekkürler. Anıl SA yayınlar BG'ye de söyle en son yayında düzenli açacağım dedi. Abone olduk yayın açsın artık diyorlar. Ee, düzenli şey açıyorum zaten. Senin Yılda hatan... bir. <gülüyor> <gülüyor> senin hatan. Bu çocuk bu yalanı hep söylüyor. Artık sizin inanmamanız gerekiyor buna. Yanlış mı düşünüyorum kanka? Doğru. Benim doğru. mesleğim doğru. Twitch'çi değil. Sen Twitch'çisin yani. Twitch doğru doğru yani. söylüyor. Bak hani... Benim mesleğim yok. Doğru. On, bak adam diyor ki mesela bugün uzun yayacağız diyor. Hı mm -hı. -hmm. 15 dakika. 15 <laughs> dakika. <laughs> Benim için uzun. Bu videoyu biliyor musun? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani. bu videoyu... Ben kendi içme stilimi size anlatayım. Siz ne bok Biliyorum ya biliyorum biliyorum. <laughs> Şu adam Şenol Güneş'e içi benziyor. Benziyor mu? Şimdi rakı... Bir tık. Şuraya kadar rakı doldurma. Yani tam daha du sonra, duble. Daha sonra... Başka bir bardağa su konulur. Hadi. Ve buz konulur. Buz içine konulur. Rakı bekletilir beyler bir süreç içerisinde. 7 dakika falan filan. 6 minut falan gibi. 5 gibi 7 minut gibi beklemesi lazım. Daha sonra bu bardağa bu bardağın suyu buna boşaltırsın. Sonra çay kaşığı çok önemli. Ama burada yemek kaşığı var maalesef. Arkadaşlar böyle olur. ve Bu karıştırılır karıştırdıktan sonra Ö bir, saniye bir saniye <laughs> Ömer Bey bir e, bir şey söyledi. Ömer ya Bey. Siktirsin amına koyayım. Nasıl içersin içer. Ben sek içiyorum amına bak, koyayım. Bak içilik ya küfür edilmez. Ya yani rakı içilik ya <laughs> adaba aykırıdır. Ben o yüzden arkadaşı küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu lafla kendisi de bin misli ihale ediyor. Ay çok üzüldüm ya. İsmail Bey rock siz içim, ne içim, e, söylüyorsunuz? Burada muhabir çok başarılı ama. <laughs> evet İsmail. Bak, bu arada siktiri yakalıyor direkt görüyor musun bak. Ne bu karıştırılır karıştıktan sonra Ö bir saniye bir saniye <laughs> Ömer Bey bir e, bir şey söyledi. Ömer ya Bey. Ya siktir sınavına koyun. <laughs> rakı içmek bir sanattır. Her insan rakı içemez. Evet. Rakıda sohbet önemlidir. Aynen. Küfür olmaz. Aynen katılıyorum. Eğer evet. rakıda küfür edilirse e, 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 orada cinayet işlenir. <laughs> Böyle diyor. Olursa orada rakı cinayet bozulur. işlenir. Rakı <laughs> bozulur. orada cinayet işlenir. Peki İsmail Bey aynısına katılıyorum. Açsana Allah aşkına. Bunu mu? Ya kanka Allah aşkına şeyi izleyelim mi ya? Neyi? Dikkatle şeyin sünnet düğünü. <laughs> İmarlı imdat. İmarlı imdatın sünnet düğünü. Ama arkaya lütfen Metin'eki giriş müziği açar mısın? Açacağım tamam. <gülüyor> lütfen. <gülüyor> Topuklarımıza sıkacak. O zaman ya. fragmana giriyorum demek. Evet bu. O zaman bunun sesini full kapatıyorum. Bunun sesini full kapat. Metin 2 müziği koy. Gülmeme challenge. <laughs> full dönsün kanka. 1 saatlik Metin 2 müziği. Aynen. Ver baba. Bu değil ya bu değil. İkinci köy şey istemiyor musun? Ben şey istiyorum. Ha tamam dur. Bekle. Bakın arkadaşlar bu kadar uyumlu bir video yok. Ver kanka ben hemen şuradan. bu. Evet bu. Biraz ileri sarabilir miyim hemen? Güldür ama. <laughs> tamam gülmeme challenge. price geliyor. Ne? Price geliyor. Ha ha ha, tamam evet. Çok dankedim vallahi maşallah. Ben o sevdiğim tane geliyorum. Ondan başlıyorum. Bir şey söyleyeceğim dur. Şunu hafif kısalım hiçbir şey. Geliyor mu burada? Ha, bak buraya da tam uyuyor. Her seferinde. Kaplan plaka. Kaplan. Nereye gittin? <laughs> Geçelim bu konuyu. <laughs> Dur bir dakika asıl şey görmüyor. Asıl düğünü mü? Monku. Bir şey diyeceğim. Bu, ben bu, bu sahneyi anlayamadım. Hangi sahne? Benim sünnetimde niye hiç böyle bir şey yapılmadı abi? Bu cidden sirkte de Soleil gibi değil mi şu an? İnanılmaz bir sünnet töreni bu arada. Yani, hani bu yani kadar... Ben çocukluğumda böyle bir sünnet törenim olsun isterdim açık konuşmak gerekirse. Anne baba. Size buradan sesleniyorum. Niye yapmadınız? Niye yapmadınız? Ben de sesleniyorum. Benim sünnet düğünüm bok gibiydi kanka. Benim sünnet, düğünüm... sünnet düğünümden iki gün sonra penisime Beyblade çarptı. Penisime Beyblade çarptı bana. Evet, o gün babam şey almıştı bana böyle. O arena vardı ya sarı. Evet. Sarı Beyblade arenası, evet. Hadi abi böyle oturuyorsun zaten. Tam böyle böyle oturuyorsun o arenanın üstünde. Evet. Zart diye attım Beyblade'i. Arkadaşım da Beyblade attı. Onunki böyle iki demirliydi. Hava iki katlarını yapıyorduk. Havada çarpıştı benim. Beni ya. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Ama Bey... sağlamız sağlam. Sıkıntı <laughs> yok. Yıldıramaz bizi iki Beyblade. Ne olurdu Beyblade oynamasaydın? Kayının amına kuyu. <laughs> eee bu arada... Bir dakika. Dın dın. O da yüz bitiyorlamış, BG yorumasında o zaman bu parçayı Dostikem'in şarkısı demiş valla dost kese atmasın bence. Kendisi atmak isterse birisi. Kendisi atsın. Çünkü bir. dedik ki hani atacağız hak ha.